Merhaba, benim adım Lena, kanalıma hoş geldiniz. Babam hep diyor ya bir çocuk oyuncak koy videoya. Yoksa çok ciddi oluyor, çok ciddi bir şey konuşacağım gibi gözüküyor. Bu yüzden babamın içi rahat olsun diye <laughs> koymuştum. Ee, aslında bugünkü video vlog olurdu. Olacak da <laughs> ama daha uzun olması gerekiyordu. Çoktan planladık ne yapacağımızı. Çocuklar için ilginç bir şey olsun, eğlenceli bir şey olsun. Ee, ama biraz e, komik oldu bizim günümüz. Onu görürsünüz, izlersiniz. Dışarıda bir gün geçmek istiyorduk.
Ha. Ham ham. Efendim. Biz kahvaltı yapmaya geldik dışarıda çocuklarla. Durmuyorlar ama yani ben de ilk defa dışarı bir kahvaltı yapacağım. Aa. Ay, çok güzel bir yer. Tam denizin yanında. Hem de boş. Niye acaba? Aa. <laughs> Kim onu yiyecek? Tamam. Çocuklar yedi.
Oğlum ayağını niye koyuyorsun?
Aa, bunu mu yiyecek? Babaya sor.
<laughs> Emirhan. Emirhan. Şşt, şşt, şşt.
Ona sokacağım şimdi.
Aa.
Emre, gemi nerede? Emre, nerede gemi? Kaç tane gemi var? Ya kahvaltı yerken yaparız. Keşke şey de olsaydı ya. Tripod var ya.
Emre, biz şimdi nereye gidiyoruz? Önce uyumaya, sonra trene. Aa, Agu. Agu uyuyacak. Ha, uykun mu var senin? Tamam, uyumaya gidiyoruz. Şey kabul de ediyor ya. Uyumaya gidiyoruz, tamam mı? Tamam.
Ee, kahvaltıdan sonra çocukların uykuları geldi. Bu yüzden biz onları yatırmaya gittik. Onlar uyandıktan sonra yola çıktık işte.
Planlarımızı değiştirdik. Akvaryuma gitmek istiyorduk. Ama bizden biraz uzak olduğu için hayvanat bahçesine gidelim. Çocuklara da değişiklik olsun, bize de. Yani hasta olduktan sonra sesim hala biraz değişik. Dudağıma da bir şey oldu biraz. Dudağım da şişmiş, ateşimden mi bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Emirhan, biz nereye gidiyoruz? Baba. Pazartesi günleri kapalıyız. Bugün ne günü biliyor musunuz? Yani onun dışında Emre'nin ayakkabısı unuttuk. Bugün her şey yolunda. Köpek yok yok. Burada yaşıyor ama şimdi uyudu.
Sonra açacağız, ineceğiz şimdi, tamam.
Aa, bak bak. Vazgeçmedik, bulduk bir yer. Güzel yeşil, burada gezeceğiz. Atları var burada. Ormanya'ya bir dahaki sefer geliriz. Sen de sevgi istiyorsun. Sen şimdi beni bırakmazsın değil mi? Seni sevdim diye bırakmazsın beni. Ya bakar mısınız ne kadar güzel.
Böyle çek fotoğrafını. Uzaktan çek.
İşte dediğim gibi Türkiye çok güzel. Emre, yasak yasak.
Bundan sonra eve gittik. Artık yapacak bir şey kalmadı. Akşam oldu. Bayağı yorulduk. Ama ben pişman değilim. Gittik, tecrübe kazandık. Bir dahaki sefer daha dikkatli oluruz inşallah. Ama gerçekten ben genelde ben çok optimistik biriyim. Ama o anda <laughs> yani biraz üz- üzüldüm gerçekten. Kızdım. Kendime de kızdım. <clears throat> Çalışma saatleri bile öğrendik. Ama e, izinli günü hiç bakmadık. Hem de şansımıza Ya ne bileyim <laughs> biraz komik oldu ama oldu işte. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güle güle. Paka paka.